Arkadaşlar hepinize merhaba. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün size CoinMarketCap uygulamasını göstereceğim. Bu CoinMarketCap uygulaması ile coin takibi, yani altcoin'lerinizi burada analiz edebilirsiniz ve sepet takibini kolaylıkla yapabilirsiniz. Altcoin'lerinizi size bildirim olarak sürekli yükseldi, indi, çıktı gibi sinyaller verebiliyor, bildirimler atabiliyor. Çok güzel bir uygulama. Portföy takibini çok güzel yapabilirsiniz. Öncelikle App Store veya Play Store'a CoinMarketCap yazarak, yani CoinMarketCap yazarak indirebilirsiniz. CoinMarketCap uygulamasını indirdikten sonra açmanız gerekiyor. Burada oturum açmanız için öncelikle kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra burada oturum açmalısınız. Kayıt olduktan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor ve gördüğünüz gibi şu anda bir bildirim geldi. Pulse Finance yüzde sekiz yükseldi diyor. Şimdi bu bildirimler nasıl geliyor? Sizi nasıl haberdar ediyor? Bunlardan bahsedeceğim. Coinlerimizi nasıl takip edeceğiz? Öncelikle burada hesap açtıktan sonra karşımızdaki bu sayfada yukarıda fiyat uyarıları kısmı var. Gördüğünüz gibi bu kısma coinler ekleyebiliyorsunuz. Bu kısımda nasıl coin eklenir bunu anlatacağım. Buraya coin eklemek için öncelikle yukarıdaki arama kısmına takip edeceğiniz coin'i yazmanız gerekiyor. Örneğin bizim takip edeceğimiz coin B N B. B N B coin'e girdiğiniz zaman üzerine tıklıyorsunuz ve sağ üst köşesinde bir yıldız gözüküyor. Yıldıza tıkladığınız zaman artık B N B coin sizin fiyat uyarılar listenize ekleniyor. Artık B N B inip çıktığı zaman sürekli size yüzde sekiz, yüzde on beş aşırı oynak zamanlarda size bildirimler gelecektir. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir de karşılaştır kısmı var. Burada coinleri karşılaştırabiliyorsunuz. Birbirleriyle kıyaslayabiliyorsunuz. Örneğin Bitcoin ve Ethereum ile bir kıyaslama yapılmış. Biz bir Ethereum'un üzerine tıklayarak Bitcoin ile B N B kıyaslayalım. Örneğin Bitcoin ile B N B kıyaslıyoruz. Sol tarafta Bitcoin'in kırk bin do-, dolar civarında olduğunu, sağ tarafta ise B N B'nin yetmiş beş dolar olduğunu görebiliyoruz. Coin'leri buradan karşılaştırabiliyoruz. Ayrıca burada don-, dönüştürücü var. Don-, dönüştürücü ile elinizde örneğin bir nokta on Bitcoin var ise bir nokta on Bitcoin'in kaç dolara tekabül ettiğini burada hızlıca hesaplayabiliyoruz. Veya farklı bir kripto parayı, örneğin elinizde bir buçuk Ethereum var, kaç dolara tekabül ettiğini görebiliyoruz. Ayrıca önemli olan kısım yani portföy takibi. Portföyümüzü bu izleme listesine ekleyerek burada hızlıca bildirimler alabiliyoruz. Burada ana sayfada en iyi coinler, kazandıranlar, kaybedenler ve haberler kısmı gözüküyor. Size direkt arkadaşlar üstteki kısmı aşağıya çekerek tüm piyasadaki hakimiyeti görebiliyorsunuz. Örneğin şu anda piyasanın değerinin bir trilyon iki yüz üç milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Piyasanın yirmi dört saatlik hacmini görebiliyoruz. Bitcoin dominansını, Bitcoin hakimiyetini, B T C hakimiyeti olarak görebiliyoruz. Ethereum'un hakimiyetini görebiliyoruz. Ve burada piyasanın analizini grafiksel olarak, çizgisel grafik olarak görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bir yıllık, otuz günlük gibi. Bu kısımdan sonra arkadaşlar önemli olan kısım sağ üst köşe. Gördüğünüz gibi birçok coin ile ilgili, örneğin Venüs düştü, Rari, Avax çıktı gibi bize kısa kısa bildirimler atıyor. Günlük trade'lerde iyi bildirimler gerekiyor. Tabi bu bildirimler izleme listesindeki coinlerden geliyor. Buraya da bir coin'i yıldızlayarak ekleyebileceğimizi göstermiştik. Örneğin I O T A'yı yıldızlayarak artık izleme listesine alabiliriz sağ üst köşeden. Gördüğünüz gibi I O T A ile ilgili de tüm bilgiler burada mevcut. Kaç dolar ediyor? İşte otuz günlük bir yıllık grafiği, geçmiş verileri, hangi borsalarda olduğunu piyasalar kısmından görebiliyoruz. Borsalar ile ilgili analizler yapabiliyoruz burada. Şimdi arkadaşlar buranın en sağ kısmında ayarlar var. Ayarlar kısmında parlak sistem veya burada görünümü tercih edebiliyoruz. Başlangıç ekranını tercih edebiliyoruz. Türkçe dili çevirebiliriz. Varsayılan para birimi Türk lirası yapabiliriz. Gördüğünüz gibi burada Turkish liraya tıklayarak Türk lirasına çevirebiliriz. Artık tüm her şey Türk lirası olarak gözükecektir. Ama ben dolar olarak bakıyorum. Çünkü arkadaşlar Türk lirası ile yatırımlara bakılmaz. Dolar olarak yatırımlara bakılır. Face I D güvenlik koyabiliriz. Burada ayarları yapabiliriz. Hemen sol kısımda ana sayfanın sağında bir buton ile bu butonda takip ettiğimiz coinlerin ne olduğunu görebiliriz. İzleme listesindeki coinlerin şu anda anlık olarak kaç dolar onları görebiliyoruz. Arkadaşlar hemen ortada kısım ise bizim portföy kurma, yani portföy oluşturma kısmımız. Ortadaki kısma tıkladığımız zaman Create Your Portfolio çıkıyor arkadaşlar. Burada sepetimizi buraya ekleyeceğiz. Bu butona tıklıyorum ve sepetimizdeki coinleri eklememizi istiyor. Örneğin Bitcoin. Ben sıfır virgül beş Bitcoin aldığımı farz ediyorum ve buraya ekliyorum. Herhangi bir borsadan aldığımı düşünüyorum. İstediğiniz borsadan alabilirsiniz, fark etmez. Hangi borsadan aldıysanız buraya ekleyebilirsiniz. Böylelikle birçok farklı borsadaki, örneğin Paribu'daki, B T C Türk'teki veya Binance borsasındaki tüm kripto paralarınızı burada takip edebiliyorsunuz. Ben Paribu'da Bitcoin aldım, B T C Türk'te ise Ethereum aldım. Buraya ekliyorum. sıfır virgül sekizde ya da iki buçuk adette Ethereum aldığımı söylüyorum. Gördüğünüz gibi benim portföyüm burada gözüküyor. Dilimli grafik istatistiksel olarak gözükebiliyor veya çizgi grafik oluyor. Biz çizgi grafikte burada görebiliyoruz. Şimdi yeni varlıklar ekle diyerek B N B ekleyelim. Önemli bir coin bu da. beş B N B'm olduğunu farz ediyorum. Karşıma Uniswap'ın Uni token'ın olduğunu görüyorum ve bunu ekliyorum. Bir adet Tron olduğunu farz ediyorum. on bin Adet Tron var elimde. İşte arkadaşlar bu şekilde hem portföyünüzün kaç bin dolar olduğunu, portföyünüzün aylık, yıllık ve tüm zamanlar olarak analizini yapabiliyorsunuz. Hem de portföyünüzün hangi coin'de daha çok değer kazandığını, hangi coin'de daha az değer kazandığını buradan görebiliyorsunuz. Son yirmi dört saatte yüzde yirmi beş yükselen bir B N B olduğunu görüyorum ve ben bu B N B'nin grafiğini inceliyorum. Mesela satın alma tarihlerini burada görebiliriz. İşlem ekle diyerek bunu sat diyebiliriz. Örneğin bizde beş tane vardı sanırım. B N B coin yaklaşık beş tane varmış. Ben bunu sat dediğim zaman bu bir B N B'yi buraya sattığımı işlemlere ekliyorum ve benim portföyümden azalıyor. O bir B N B yetmiş iki dolarla da örneğin Ripple aldığımı farz ediyorum ve buraya gidiyorum, satın al kısmından Ripple ekliyorum. Buradan yeni varlık ekle diyerek X R P diyerek Ripple yüz adette veya evet iki yüz adette Ripple aldığımı düşünüyorum. Artık gördüğünüz gibi burada hem iz-, izleme listesi, yani alarm verilecek, uyarı verilecek coinler, videonun başındaki uyarı gibi uyarı verilecek coinleri görebiliyorum. Hem de kendi portföyümü görebiliyorum. Örneğin ben bir radarıma bir swipe'ı yerleştirdim. Swipe'ın düşmesini bekliyorum ve uyarı oluşturması için bu kısımda swipe'ı ben izleme listeme ekledim ama benim portföyümde yok. Düştüğü anda geliyorum. Örneğin Binance borsasına satın aldıktan sonra takip etmek için buraya ekleyebiliyorum. Veya uzun zamanlı portföyünüzü buraya ekleyebilirsiniz. Bir haftalık, iki haftalık bir sepetiniz varsa veya bir yıllık sepetiniz varsa kolaylıkla burada görebilirsiniz. Ortadaki portföy tuşunun sağında ise gördüğünüz gibi burada son haberler, blog yazılar, en çok yükselenler, en çok kaybedenler gibi coinleri burada görebiliyorsunuz. Ben daha çok bunu kullanıyorum. Neden derseniz en çok coin'in listeli olduğu kripto para analiz uygulaması CoinMarketCap. Gördüğünüz gibi kripto paralar olarak yaklaşık sekiz bin dört yüz adet kripto para listelendiğini burada görebiliyoruz. Portföyümüze burada yüzdesel dilim olarak da görebiliriz. Örneğin benim portföyümün yüzde sekseni Bitcoin olduğunu burada görebiliyorum. Portföyümüzü yüzde yirmişerlik olarak beş coin'e yayabiliriz veya on coin'e yüzde onar veya yüzde ellisi Bitcoin, yüzde kırkı altcoin, yüzde onu ise Ethereum olabilir. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliriz. Burada portföyünüzün başka insanların görünmemesini istiyorsanız sağ üst köşedeki göz butonuna tıklıyorsunuz ve gizli moda alıyorsunuz. Bu sayede portföyünüzde ne kadar para olduğunu kimse göremiyor ve buradan tekrar kimse yokken açabilirsiniz. Biliyorsunuz Binance'da da alarm var ama Binance'daki alarmı siz kendiniz elinizle atmanız lazım. Burada ise birçok önemli harekette örneğin Chiliz yükseldi, Tron indi, çıktı gibi size bildirimler verebiliyor. O yüzden ben bunu çok seviyorum. Sürekli de bildirim vermesini istemiyorsanız burada örneğin AVAX'ın bildirim vermesini istemiyorsunuz. Sağ kay- kaydırarak listeden çıkar diyorsunuz veya uyarı ata diyebiliyorsunuz. Uyarı ata dediğiniz fiyat örneğin yirmi dolara geldiğinde beni bildir diyerek buraya yirmi yazıp uyar, uyarı ata diyebiliyorsunuz veya düştüğü zaman on beşe geldiğinde ve on yediye geldiğinde uyarı ata diyorsunuz ve uyarıyı buradan hızlı bir şekilde atayabiliyorsunuz ki bu alarm oluyor. Özellikle size o anda alarm veriyor. Oturum açma ve kapatma işlemlerini burada hızlıca yapabilirsiniz. Sağ alt köşede hesap ayarlarının başlangıç ekranı kısmını ayarlayabilirsiniz. Direkt portföyünüzü gösterebilir. Ana sayfada şu şekilde gördüğünüz gibi aç dediğim anda başlangıç ekranı artık portföyüm olarak gözüküyor. Buraya birçok coin'i, istediğiniz tüm coin'leri ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.